Boş laf bunlar, hiçbir şey yok bacağında. Üç beş gün yatam, ayağa kalkarım. Görürsünüz bunu hepiniz.
Şu ana yüreğimde oğlumun acısı çakır dikenleri gibi sabah akşam boy salar. Ya Rabbi, gayrı yetsin, bitsin bu kara yazımız.
Kurşunlara gelsem, kanım oluk oluk aksa bilem, el kapısına gitmem dedim ya. Öl de, şuracıkta ölem. Ama seni yalnız komam, senden ayrılmam dedim ya. Görüyorum ki, karşımda çaresizlikten mum gibi erimektesin. Anlıyorum ki sana hastane lazım, para lazım. Müsaade et gidem. Orada çalışam, para tutam.
Keşke o kurşun beni kara toprağa çalaydı. Öleydim de bugünleri görmeydim. Ben çaresiz kalacak, çalışamayacak er miyim?
Borcumuzu öder, toprağımıza sahip çıkarız diyen sen değil misin?
Benim.
Önce iyi edersin kendini. Hastaneyse hastane, ameliyatsa ameliyat, sonra da ardımdan gelirsin. Toprağımız için birlikte çalışırız. Emrah, Emrah, müsaade et. El kapısına gider.
Elvan Almanya'dan mektup yazacak, para gönderecek Emrah'a, Emrah da bu mektuplara cevap yollayacak. Öyle mi Mansur?
He ya, öyle.
Bütün mektupları bana getireceksin. Paraları da.
Aman efendim, nasıl yaparım ben bunu? Onların mektuplarına ve de paralarına nasıl el koyarım ben?
Yapacaksın! Değil mi ki ben bunu istiyorum, yapacaksın! Emrah domuzunun eline Elvan'dan ne bir tek satır yazı geçecek, ne de bir tek kuruş para! İstiyorum ki kahrından, hasretinden inim inim inlesin. Parası olmayınca da bacağı kötüye sarsın. Kangren olsun, kessinler it oğlu itin bacağını!
Seni sana emanet ederim Elvan.
Kılına bir hata gelmesin isterim.
Emanete hainlik eden kara topraklara düşsün, bin parçaya bölünsün. Eğer ufacık bir şüphe varsa yüreğinde, çek bıçağını, doğra beni. Vallahi kılım kıpırdamaz, bir damla kanım akmaz. Kelamı kadim üstüne yemin veririm, kimsenin gözü gözüme, eli elime değmeyecek.
Sana inanmasam, seni sana emanet eder miyim? Sana yürek vermesem, yollar mıyım el kapısına?
Yüce Tanrım beni sana yazmış. Rahmetli anam Elvan'ı ak sütüyle senin için emzirmiş. Kimse üstümüze gölge olamaz. Hiçbir güç ayıramaz bizi. Mezarımız bile aynı toprakta olacak. Kemiklerimiz birbirine kaynayacak. Ruhlarımız cennet kapısında el ele dolanacak.
Hadi, selametle git. Benden mektuplarını esirgeme.
Selametle gelinim. Sağlıcakla benim nur yüzlü bir tanem.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm ayı zamanda. İki kapı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Sen de olmasan Selma, bu el kapısında çıldırırdım vallahi.
Önceleri böyle olur kardeşim. Sonra sen de benim gibi alışır gidersin.
Alışmaya hiç niyetim yok. Kalıcı değilim esasen burada. Emrah gelsin, çalışıp para yapalım, döneceğiz memlekete. Hadi şimdi postaneye gidiyorum ben.
Haftalığını alır almaz hemen gönderiyorsun.
Hem para göndereceğim, hem de mektup.
Ama elinde avucunda hiç kalmıyor. Genç bir kadınsın. Ya bir şeye ihtiyacın olursa?
Niye ihtiyacım olur? Para bana lazım değil, hasta Emrah'ıma gerek.